Şimdi Özgür hemen kullandı sol tarafa doğru. Ceza alanı içi. Orta kale sahasına kafa ve gol! Beraberlik golü. 1-1. Marco Paixao. Paixao geliyor. Paixao vurdu ve gol! 3-3. Adanaspor 3, Altay 3.
Tatos ortayı yaptı. Kafa ve gol! Top ağlarda gol. Marco Paixao.
Ara topu Deniz'den. Kapel. Kapel çekti, sıyrıldı rakibinden, yerden bıraktı. Deniz bıraktı. Paixao! Altay öne geçiyor. Paixao! Golle başladı ikinci yarıya Altay. Kapel'in golde payı çok büyük. Özgür. Orta çok güzel yere Paixao! Paixao atıyor. Kral geri dönüyor. Son 3 maçta 5. golü Paixao'nun.
Putsila uzak mesafe, orta denemesi, ceza sahası çok kalabalık, gelişine bir vuruş, kale ağzı karambol ve gol! Marco topu ağlara gönderdi. Marco topu ağlara gönderdi. 83. dakikada farkı 1'e indirdi Altay. Umutlanıyor İzmir temsilcisi.
Serbest vuruşu kullandı ceza sahasına ve top filelere gitti. Top ağlara gidiyor Paixao. Altay golü buldu 21. dakika. Şimdi pas savunma arkasına. Offside yok. Paixao karşı karşıya. Paixao vuruyor ve top filelerde. Altay 54'te 3-1 yaptı. Hasan. Uzun pas Paixao. Paixao'dan nefis kontrol. Paixao Leandrinho geldi. Hücum bölgesine Anton Pusila. Pas içeriye mükemmel. Paixao ve top ağlarda gol. Mükemmel hücum etti Altay, golü attı golcüsüyle.
Sila önündeki boş alanı kullandı. Andreas Tatos, Turgut Doğan Şahin'in koşu yoluna. Turgut Doğan Şahin çevirdi içeriye. Şut ve gol! Altay'ın golcüsü Marco Paixao sahneye çıktı. 7. dakikada Altay'ı 1-0 öne geçirdi. Leandro Capel. Canberk karşısında Capel çevirdi. Paixao!
Farkı ikiye çıkartıyor. Marco Paixao çok rahat gitti kaleye. Sağ kanattan gelip Altay. Marco Paixao kendisini ve takımının ikinci golünü attı. Orta Andreas Tatos'tan savunma karşıladı. Erhan sol ayağıyla vurdu. Paixao! Hat-trick yaptı Marco Paixao. 3-0.
Kapel Altay'da sağ kanatta. Kapel kurtardı rakibinden ceza sahasında. Kapel yerden pas. Gol durumu ve top ağlarda gol. İkinci gol. Paixao.
Şimdi Tatos. Onun pası Turgut Doğan Şahin. Önünde hareket alanı var. Sevdiği toplar Turgut Doğan'ın. Turgut Doğan sert bir orta. Paixao! Paixao! Derbi tarihine geçiyor. Altay 1-0 önde. Altınordu karşısında. Paixao artık bu rekabette tarihin en golcü oyuncusu. 5. golüm Altınordu karşısında Paixao'nun.
Altay beraberliğe yakın. Paixao geldi. Paixao golü attı, 1-1 oldu. Marco Paixao durumu 1-1 yaptı. Portekizli yıldızı Altay'ın. Anton Pusila. Ceza sahasında nefis pas. Şut ve gol, top ağlarda. Paixao. 82. dakika. Anton Pusila'dan müthiş pas. Paixao golü attı. Altay 2, Hatayspor 1.
80+7. Ceza alana doğru gönderdi Cihan. Uzun bir top. Karambol, kafa. Aykut ikinci pozisyon, gol! Paixao seviniyor. Altay beraberliği yakalıyor. 90+7. Büyük sevinç Altay'da. Fatih Karagümrük 2, Altay 2.
Altay'ımızın golü 19 numaralı formasıyla Marco! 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 Teşekkürler Büyük Altay!